Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve İsmet İnönü Kupası koşusu başladı. Orta kulvardan 2 numaralı Bold Pilot ilk metrelerde koşunun liderliğini alıp 1,5 boy farklı bir liderlik temin ediyor. İkinciliğe dış kulvardan 1 numaralı Balkaya sokuluyor. Balkaya'nın 1,5 boy kadar gerisinde üçüncülüğe 4 numaralı Trapper 1800 metre start yeri geçilirken giriyor. Trapper'ın da 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Fairtail, yarım boy kadar dışında 3 numaralı Damissa. Bunun da 1,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Shining Image sırasıyla 1600 metre start yeri iç kulvardaki 2 numaralı Bold Pilot'ın yarım boy farklı liderliğinde geçiliyor. Ancak dış kulvardan bu metrelerde 1 numaralı Balkaya artırıp 2 numaralı Bold Pilot'tan koşunun liderliğini alıp bir boy farklı bir liderlikle 1400 metre start yerini lider olarak geçiyor. Bold Pilot'ın 1,5 boy kadar gerisinde gene üçüncülükte 4 numaralı Trapper'ın uğraşları var. Trapper'ın 1 boy kadar gerisinde orta kulvarda 5 numaralı Fairtail, dışında 3 numaralı Damissa. Bunun da 1,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Shining Image sırasıyla 1200 metre start yerini biraz temposunu artıran 1 numaralı Balkaya yaklaşık 3 boy kadar lider geçiyor. Gene 2 numaralı Bold Pilot'ın gayretleri var. Bold Pilot'ın 1,5 boy kadar, 2 boy kadar gerisinde gene 4 numaralı Trapper, onun da 1,5 boy kadar gerisinde 1000 metre start yeri geçirirken iç kulvarda 5 numaralı Fairtail, hemen dışında 3 numaralı Damissa. Bunların da 2 boy kadar gerilerinde 6 numaralı Shining Image sırasıyla koşunun son 800 metre start yeri şu anda 2,5-3 boy kadar 1 numaralı Balkaya'nın liderliğinde geçiliyor. Orta kulvarda gene 2 numaralı Bold Pilot'ın çabaları var. Bold Pilot'ın 1 boy kadar gerisinde 4 numaralı Trapper. Trapper'ın da 2,5 boy kadar gerisinde orta kulvarda 3 numaralı Damissa'nın, iç kulvardan Fairtail'in, dışlarından Shining Image'in çabaları var. Atlar dış kulvara doğru kayıyorlar ve son viraj dönülüyor sayın yarışseverler. İç kulvarda Balkaya liderliğini korumaya çalışırken orta kulvardan 2 numaralı Bold Pilot atak yapıyor. Onun dışından Trapper'ın mücadeleye katılma çabaları var. Bunların dışından 6 numaralı Shining Image, en dış kulvardan 3 numaralı Damissa da sprinte kalkıyorlar. Koşunun son 200'üne doğru gelinirken orta kulvardan 6 numaralı Shining Image gelip koşunun liderini alıyor. Bir boy, 1,5 boy farklı bir liderlik temin ediyor. Dış kulvardan Damissa, orta kulvardan Trapper, içeriden Bold Pilot geliyorlar. Orta kulvarda Shining Image liderliğini korumaya çalışıyor. İçeriden Trapper geliyor. Trapper geliyor. Koşunun liderliğini alıyor ve İsmet İnönü Kupası koşusunu 4 numaralı Trapper kazanıyor.